2013'te bu süreci bitiren bir Suriye, iki izleme heyetine dair devletin tutumu olmuştu. Suriye'de 1.2 milyon Kürt var. Türkiye'de bunun en az 10 katı daha fazla Kürt var. Eğer 2013'te Türkiye'de Kürt meselesini çözebilmiş olsaydık belki Suriye'deki Kürtlerin de durumu daha olumlu seyredebilirdi. Atı arabanın önüne koşmak lazım, ardına değil. Orta Doğu'da en büyük Kürt nüfusu Türkiye'dedir. Bırakınız İstanbul'u, Ankara'yı, Batı Trakya'daki Çorlu'suyla, Tekirdağ'ıyla, Edirne'siyle hemhal olmuş bir nüfustur. Buradaki bir çözüm Irak içinde, Suriye içinde, yeri gelir İran içinde hem Kürtler için hem Türkiye için olumlu sonuç üretir. Dün Suriye'nin öne koşularak sürecin bozulmuş olmasını doğru bulmadığım gibi bugün de bu sürece Suriye'nin endekslenecek olma ihtimalini doğru bulmam. Artı şunu da kabul ederim ki Sayın Bahçeli bir bilgiye dayalı olarak 1 Ekim sürecini tetikledi ama Suriye'de işler HTŞ dahil herkesin umduğundan ve öngördüğünden daha hızlı ilerledi.